Evet, kendilerine peygamber gelmiş. Kendilerine kitap gelmiş. Ve dünyanın bugün üçte biri İslamiyet. Bir İslam dini diye var. Bütün bunları bilmelerine rağmen bir takım kimselerin illa onları cennete sokmaya, peygamberimizi kabul etmese de sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Kur'an-ı Kerim'i inkar etse de, Efendimiz'e sahtekar dese de, Kur'an'a uydurma dese de, bugün Hristiyanlar, Yahudiler hepsi Kur'an'a Kur'an'a sahte şey diyor işte, kabul etmiyorlar. Neden kabul etmiyorlar? Peygamber olduğunu kabul etmiyorlar. Evet, bizim bir takım akıllı Müslümanlarımız da çok fazla akıllı oldukları için, çok merhametli oldukları için onları illa cennete sokmaya çalışırlar. Bunları cennete sokalım. Sanki cennet babalarının evi, sanki cennet bizim şeyimiz, istediğimizi sokarız, istediğimizi oradan çıkarırız. Evet, nasıl ki cennete biz istediğimizi sokamazsak, biz istediğimizi de cennetten çıkaramayız arkadaşlar. Bir adam cennete girecekse o girmeyecek de diyemeyiz. Ha, adama sorarlar. Sen diyorsun ki babanın evi mi burası? İstediğini sokuyorsun. Tersine çevirirler suali. Derler ki senin babanın evi mi? İstediğini çıkarıyorsun buradan. O da olmaz tabii. İstediğimizi de çıkaramayız. Eğer birisi buradaysa onu çıkaramayız. Ama eğer birisi cehennemlikse onu buraya koyamayız arkadaşlar. Öyle ümmeti böyle nerelere getirdiler şimdi, nerelere getirdiler. Allah'tan daha çok merhametli insanlar çıktı haşa ve kella. Evet. Babaları şey yapılmamış, korkutulmamış, peygamber gelmemiş, Arap müşrikleri gibi olan kimseleri sen korkutasın diye, evet Mevla Teala ben seni onun için gönderdim diyor. Evet. Bu fetretle alakalı olarak fetretle alakalı olarak söylenecek çok şeyler var ama ben geçiyorum burayı. Lekad hakkal kavlu alâ ekserihim fehum lâ yu'minûn. Onların ekserisine söz gerçekleşti, artık onlar iman etmeyecekler. Allah'ın bir sözü var arkadaşlar. Allah'ımızın bir sözü var. O söz bazılarının hakkında gerçekleşince artık o iman edemez.
Burayı iyi dinleyin. Estağfurullah. Leemleenne cehenneme minel cinneti ve nâsi ecme'in. Leemleenne elbette ben dolduracağım. Cehenneme, cehennemi. Minel cinneti cinlerden ve nâsi insanlardan ecme'in tamamından ben cehennemi dolduracağım diye bir söz verdi Mevla Teala. Bir başka ayet-i cellede denilecek ki helimtele'ti. Doldur mu o cehenneme? İnsanlar cinlere atılınca sorulacak ona. Allah'ın memurları soracak, ey cehennem doldur mu? Fetekûlü hel min mezîd. O da diyecek, nerede? Dolmak nerede? Var mı daha? Hel min mezîd. Var mı daha diyecek. İşte ya Rabbi beni o kadar büyüt ki hiç kimse girmesin cehenneme, sadece benim cehennem, cehennemi ben doldurayım. Ne kadar böyle düşüncesizce bir söz. Allah Teala ben dolduracağım onu insanlar ve cinlerin tamamından buyuruyor bakın. Ayet bu ya. Hiç kimse girmesin cehenneme. Çok merhametliyim ya. Onun için söylüyorum onu. Cehenneme gitmek ister mi insan? Evet geçmişler demişlerdir belki. Ya Rabbi senin cennetini istemiyoruz ama orada yanlış. İmam Rabbani onu düzeltmiştir. Miskin Rabia diyor. Cenneti istemiyorum diyor. Cenneti istemez mi bir insan diyor Rabia-tül Adeviye. Allah'ın rızasını istiyormuş. Allah'ın rızasının yeri neresi? Cennet diyor. Cenab-ı Hakk'ın rızasının yeri cennet. Ey Allah Teala estağfurullah. Vallahu yed'u ilâ dârisselam. Allah Darüsselam'a çağırıyor. Bazıları böyle kendinden geçmişlik hali içerisinde ben senin cennetin değil, seni istiyorum ya Rabbi demişler. Size de bu da yanlış. Cehenneme gireceğim diyen, girmek istiyorum diyen şimdiye kadar hiç çıkmamış ya. Cehenneme girmek istiyorum ve insanlar oraya girmesin, insanlar kurtulsun. Evet, bunlar şuna buna dil uzatmak için değil. Allah Teala bizi bizi selamette koysun inşallah. Hepimizi. Ama buradaki ayet-i celileye açık bir açık bir muhalefet bu. Bunlar söylenecek sözler değiller arkadaşlar.